Sofradaki haliyle şeker, sindirim sonrası adıyla glikoz. En önemli enerji kaynaklarımızdan biri olan bu doğal yakıt, sindirildiğinde kana karışır ve insülin hormonu sayesinde hücrelere taşınarak vücudumuz tarafından kullanılmaya başlanır. İnsülinin yetersiz olduğu durumlarda şeker hücrelere taşınamaz ve kanın içerisinde kalarak vücudumuza zarar vermeye başlar. Diyabet hastalığı bu şekilde oluşur. Bu yüzden düzenli şeker ölçümü diyabetin takibi için çok önemlidir. Genellikle şeker takibi, zahmetli bir yöntem olan parmak delinerek alınan kandan şeker ölçümüyle yapılır. Bugün gelişen teknolojiyle şeker değerlerini üst kola yerleştirilen sensör aracılığıyla hücreler arası sıvıdan sürekli olarak ölçmek mümkün. Bu sayede diyabet takibi açısından önemli fakat uygulanması eziyetli olan parmaktan şeker ölçüm yöntemi yerine sensörle şeker ölçümü ile her an ve her yerde şeker değerlerine ulaşılabilir. Sensörle şeker ölçümünde kafaları karıştıran en önemli konu, hücreler arası sıvıdan ölçüm yani sensör ve kandan şeker ölçümü arasında fark çıkmasıdır. Gelin bu farkı ve glikozun vücuttaki yolculuğunu bir tren örneğiyle anlatalım. Tren yolunu glikoz seviyesi olarak düşünün. Glikoz ölçüm yöntemlerini de bu tren yolunda giden vagonlara yerleştirelim. Vücuda giren şeker glikoz olarak ilk kan dolaşımına ulaşacağından kan glikoz değeri trenin ön vagonundadır. Şeker kana karıştıktan sonra hücreler arası sıvıya ulaşır ve bu yüzden sensörle ölçülen şeker değeri de bir sonraki vagonda yerini alır. Şeker seviyemizin değişmediği durumlarda iki ölçüm yöntemi de birbirine yakın değerler verirken şeker seviyesinin hızlı yükseldiği durumlarda, örneğin bir öğün sonrası gibi, bu öncelikle kandaki şeker oranına yansır, sonra kandaki şeker hücreler arası sıvıya ulaşır. Bu yüzden hızlı yükseliş durumlarında sensör ve kan glikoz sonuçları arasında farklılık olması normaldir. Sensör glikozu kan glikozundan daha düşük çıkacaktır. İnsülin alımı, egzersiz gibi durumlarda, yani şeker seviyemiz düştüğünde, düşüş önce kandan ölçülen glikoz değerinde, ardından sensörle hücreler arası sıvıdan ölçülen glikoz değerinde gözlemlenecektir. Şekerin hızlı düşüş gösterdiği dönemlerde sensör glikozu kan glikozundan daha yüksek çıkacaktır. Sensörle şeker takibinin en önemli faydası, anlık şeker değerlerini görmenin yanı sıra geniş bir zaman aralığında şeker seviyesindeki iniş çıkışların, glikozun genel seyrinin kolaylıkla gözlemlenebilmesi ve trend takibi yapılabilmesidir. Sensörle şeker ölçümünün, kandan şeker ölçümü yerine güvenle kullanılabileceği klinik olarak da kanıtlanmıştır. Sağlıklı bir yaşam dileğiyle. ABBOTT FreeStyle Libre ile sensörle glikoz ölçümü hakkında detaylı bilgi ve ön sipariş için web sitemizi ziyaret edin.